Arkadaşlar yan, yanlışlıkla kapattım herhalde. Becerip ekleyebilirsem ekleyeceğim. Hiç bilmiyorum nasıl oluyor. Ekle, ekleniyormuş. Kusura bakmayın. Ekleniyormuş ama hiç denemedim öyle bir şey. Umarım beceririz. Şuradan bir tane firet bebeği koyacağım arkadaşlar. Koydum. Hmm. Şöyle bak, bir tane daha buldum. Bir dal daha koyacağım sana canım bundan. Evet, şurada farklı bir kız var. Onu vermek istiyorum. Ah, sökebilirsem inşallah vereceğim. Şöyle şu kızı gördüm. Pollux. Evet, şöyle. Şöyle tombul farklı bir kız gördüm. Farklı tombul yapraklı yani. Şu kızı vermek istiyorum canım sana. Nasıl köklenmiş şöyle. Kırmızı çiçek açar bu da. Hmm. Başka şuradan bir tane mor graptobu koyalım. Evet. Tüh, nasıl yanlışlıkla kapattım. İnşallah becerip ekleyebilirim şimdi devamını. Umarım. Umarım, umarım. Şuradan bir tane aloe vera koydum. Evet. Şuradan. Evet. Evet. Şöyle yakut kolyesi koydum canım sana. Şuradan şöyle prenses şamı koyalım. Neyse, sökemedim. Şuradan bir yerde gördüm demin. Ondan alalım. Koyalım. Köklü müdür? Yok. Ben köklü vermem lazım. Köklenmemiş. Heh, şurada var köklü. Şöyle arkadaşım. Heh. Evet. Ne yapacağız bilmiyorum.
Şuradan bir tane aynıyum koyalım sana canım. Koydum. Şöyle bu farklı, o farklı. Lilipet bakayım köklen. Evet, köklenmiş. Bir tane de lilipet koydum sana canım. Evet. Şöyle sokalım. Şöyle farklı da bir aynıyum vereceğim sana, özel tür. Şöyle canım. Video çekiyorum. Yanlışlıkla da kapattım, inşallah becereceklerim.
Hmm.
Ekin takip devamını şöyle bir tane.
Şeye gittik de Ayşegül'le başsağlığına.
Ha, anladım.
Git aradık.
Şöyle büyük bir perle koydum hayatım sana. Evet, buradan. Şu farklı güzel büyük bir rozet koyacağım sana. Evet, şurada farklı bir kısım var. Bundan da bir rozet koyalım. Şöyle arkadaşım. Ya Serapcığımın videosuna denk geldi işte bu da. Aksilik. Üzüldük. İnsanın şeyi düşüyor yani, morali. İster istemez elimde değil. Evet, şöyle bir kız koyuyorum sana canım. Şöyle verigatalı da bir tırtıl koydum sana. Evet, şöyle de pembe çiçekler açar çok güzel bir kız koydum sana. Şeyim düştü, modum düştü. Ay, bir iki güne toparlarız. Şöyle bir para ağacı. Toparlarız, toparlarız da. Evet. Geldik buraya. Evet. Şöyle iki dal buz çiçeği koyacağım hayatım sana. Çok güzel oluyor saksıların kenarlarında. Aranjman olarak dikin arkadaşlar. Hani hep söylüyorum. Ee, hani videoları yeni takip edenler de olabilir. Aranjman dikmek daha sağlıklı büyütüyor bitkileri. Rozetleriniz ama böyle büyük geldiğinde, yani büyüdüklerinde isterseniz o zaman tekli saksıları alabilirsiniz. Hele de acemiyseniz aranjman dikin arkadaşlar. Şöyle minik de bir tür varmış burada. Ondan da koyalım. Şu da küba. Ayo. Bu sevda ağacı arkadaşlar. Aynıyumun bir türü. Küba kekiği sandım da nasıl benzediler birbirlerine. Bu da aynıyum türüdür. Ondan sonra şuradan leş kaktüsü vermek istiyorum canım sana.
Şöyle. Şu bir tür zaten. üç dört kök koydum. Şu farklı bir tür diye düşünüyorum. Yani yaprağından tahmin edebildiğim. Çok ayırt edemiyorum. Tabii bunun uzmanları var daha da. Benden iyi. Meraklıları da var. Koleksiyonerleri var. Arkadaşlar. Ee, çünkü çok çeşitli kaktüs var. Şuradan bir tane havortiya vereceğim. Gasteria pardon. Şu. Şu canım. Evet, şurada bir tane güzel bir pıtırcık var. Şundan sökebilir miyim? Bir parça, bir tutam olsa ne kadar iyi olacak. Benim de çok kalmadı arkadaşlar. Diktim ama daha şey yapmadılar. Heh. Onu da şu tepsinin kenarına koyayım. Dökülen minik parçalarını da böyle serpeleyin, onlar büyür. Arkadaşlar. Başka koymadığım ne var? Kamp ateşi koydum. Ee, bakalım birbirine ekleyebilecek miyim videoyu? Ekleyemezsek ne yapacağız? Onu da bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Böyle bir hata yapmazdım ama heh, şurada şey vardı. Hmm, neydi bu kızın adı? Şundan da koymak istiyorum. İki parça. Heh. Çok güzel sarı çiçekler açıyor arkadaşlar. Böyle aranjman saksılarınıza çok güzel hoşluk veriyor. O yüzden koyuyorum onları. Bunun köklüsü vardı ama nereye astım acaba? Saksıları hiç yerinde tutaram, du-, du-, durdurmuyorum ki. Onu oraya, onu oraya, onu oraya. Şunu alalım köklü. Afra ağacı. Videosunu seyreder. İstediği bir şeyler olursa gene bakarız arkadaşlar. Elimden gelen bir şeyse. Evet. Şöyle de bir aynuyum koyuyorum. Bu da aynuyumların minik yapraklı özel türlerinden. Şundan da bir tane buz çiçeği koyalım arkadaşım sana. Şöyle farklı da bir sedum türüm var. Heh. Şimdi demin sana verigatalı verdim. Ondan sonra bundan yeşilini verdim. Ee, minik minikler arkadaşım ama aha bende de öyleler. Şöyle bordosunu da verdim.
<laughs> Her şey olsun diye. Başka burada değişik bir şey var mı? Koymadım. Ha, şu grapto farklı. Şunu da, da vermek istiyorum arkadaşım sana. Minik bir kız. Baldi koydum. Bak şöyle, bu da farklı bir tırtıl. Sayalım. Eksiğimiz gediğimiz varsa gene tamamlarız arkadaşlar. Tepsimde çok karıştı ama şöyle yapalım. Az yer açayım kendime şu kenarına. Heh. Şöyle arkadaşlar. Bir, şöyle iki, şu türler üç, şöyle dört, beş, altı, şöyle yedi, sekiz, dokuz, şöyle on, on bir, on iki, şöyle on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, şöyle yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, şöyle yirmi dokuz, şöyle otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, şöyle kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, çekebildim mi acaba? kırk beş, şöyle kırk altı, şöyle kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, şöyle elli, elli bir, elli iki, elli iki, elli üç. Arkadaşlar şu kadarı satılıyor işte beş buçukluk saksıda. Daha bile ufağı. elli üç, elli dört, <coughs> elli beş, şöyle elli altı, elli yedi, nereye gösterdim? elli sekiz, elli dokuz, şöyle altmış, Şunlar. Şöyle altmış bir, şöyle altmış iki, altmış üç, şurası altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, şöyle yetmiş üç, yetmiş dört, şöyle yetmiş beş, şöyle yetmiş altı. Büyüklü küçüklü koyuyorum arkadaşlar. Köklü, bebek, e, büyük rozet, ne varsa uygun ondan koyuyorum arkadaşım. Şöyle tutayım. Yani hani bir kargoda hepsinden edinsinler. E, edinin daha doğrusu. Ondan sonra bakın arkadaşlar şu bir e, perle. Büyük ihtimalle Magic perle. Yani şu elli altmış liradan aşağı değil. Bu boylar en az elli altmış lira. Yani ben fiyatları da biliyorum ama önemli, hiç önemli değil. Çok türünüz olsun. Minik de olsa sağlıklı olsun. Çok türünüz olsun. Karışık uzun saksılara dikin, yuvarlak saksılara dikin. Evet arkadaşlar, e, klasik setimiz yedi yüz elli T L, kırk tür üzeri yedi yüz elli T L. Üzerine ben hediye koyuyorum arkadaşlar. Ee, özel setimiz, bu da özel seti arkadaşımızın. Özel setimizde yirmi tane artı bir tane de hediye koyuyorum. O da sekiz yüz elli T L. Bana ulaşmak isterseniz sıfır beş yüz otuz bir yedi yüz doksan yedi elli altı seksen altı WhatsApp numaram. Ee, Instagram'dan ulaşmak isterseniz Semiha Akbulut elli beş. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.